Heh.
Ee, Zakirov.
Ha, Zakirovlardansın yani, doğru mudur?
Şu an. Ya değilim. Ha, daha şu an değilim. Ama olacağım inşallah.
Ha, peki şu an Ivan'ın numarasını biliyor musun?
Olmadı. Olumsuz ama hani bulabilir, bulabilir miyim? Bulmaya çalışırım efendim. Şu an birazdan uyuyordu kendisi diye biliyorum da soy ismi yok işte bende.
Ivan ne? Ivan ne? Söylemen lazım.
İvan işte soy ismi yok bende, sıkıntı orada. Sormam lazım diyorum efendim. Ne diyeyim amına koyayım?
Bekle ben sana söyleyeyim.
Arthur Çavuş'um.
Hmm.
Ee, Ivanov Titov var, Ivan Petrov var, Ivan Ratkovic var,
Bu diğeri var ya. Suçların hepsini kabul
Tanımıyorum
Ivan Rurik.
ediyor.
işte, tanımıyorum. Soy ismini bilmiyorum.
Diyor ki bu arkadaşına suç işlediyse ben de aynısını işledim diyor.
Bulmam lazım efendim. Ne anlatıyorsunuz?
Numarası var mı?
Doğrudur doğrudur, bekle bakalım.
Ya numarası işte yok. Yok, problem orada yok. Sadece yanında takılıyor. Ama telsiz, telsizden belki geçebilirim. Telsiz verebilirsiniz. Kim olur?
Öyle mi?
Yani telsiz verin bana.
Vereyim mi? İki tane olsun.
Ama telsiz numaramı söylemem. O da bizde özel hakkımız. Kanun yasalarına göre kendi mülkümüze sayılıyor çünkü.
Şimdi müsteşar ne dersin?
Öyle mi?
Öyle diyebiliyorum. Ya gidin kanun yasayı öğrenin.
Neyin özel hakkı? Ben bir yerde şey yapmıyorum dedin.
Ee, şu şekilde anlatayım ben size.
Sen bir suç işlemişsin.
Ben bir suç işlerim. Evet doğrudur.
Be- benim de o kanala bağlanma hakkım var. Kanala söyle.
Bağlanmak mı istiyorsun? Kanal mı?
Evet.
Şimdi ne, ne yapacağına bağlı adam.
Ivan orada mısın diyeceğim, bu kadar. Hadi.
Söyle la.
kırk bir kırk bir. Alın.
Nokta var mı?
Se- sessizlik, sessizlik.
Evet adam.
Ses kontrol. Ivan hatta mısın? Ha, değil mi? Ya ben <clears throat> şey Ivan'ın soyadını unuttum. Neydi acaba ya? Ivan Petrov değil mi? Tamamdır, sağ olun.
Petrov şey.
Bu kadar kolay olmamalıydı.
Çavuşum diğeri de buna suç işlediyse kabul ediyormuş.
Petrov muymuş? Neymiş?
<laughs> Evet, Ivan Petrov.
Max Zakirov zeka amına.
Tamam adam. Ben size yeterince yardım ettim mi?
Ben
Bilmiyorum.
Arananlar.
gidiyorum ya Allah aşkına.
Polis öldürmeye teşebbüsten üç gün aranma kaydı.
Hapis. Aa.
Bir saniye. Arananlara bakıyorum. Knaves Siskin. Seni çıkarttım.
Beni çıkartma.
Neden?
Ee, ben bir dürüstlüğe bulunabilir miyim? Hazır tutuklanmışken.
Evet.
Ben on üç tane P D vurdum da.
<clears throat> on üç tane.
Yanlışlıkla evet. Ee, şu şekilde oldu olay.
Nasıl oldu?
Kişiler bana saldırdı.
Kim saldırdı?
Ben bir kesin dürüst bir insan olarak ben bunu söylemem lazım.
<clears throat> Yo yo bir dakika dur. Şu an bu olayı bir çözelim.
Abi efendim.
Şimdi <clears throat> İvan'ın ben numarasını vereceğim sana, arayacaksın. Tamam mı?
Ama Ivan'ın numarası yok. Telefonu da yok amına koyayım.
Tamam, bulacağım, sakin ol.
Uyuyor, uyuyor da.
Ha, buldum bile telefonunu.
Buldun mu? İyi güzel gülüm.
Yaz.
Telefon yok ki.
<clears throat> Ya da dur.
Hepsini çaldınız hani. Siktimin aracında bir sikim bırakmadınız ki.
Bekle. Düzgün konuş bizimle.
Adamım biraz sakin ama benim böyle bir yüz tipim var farkındaysan.
Kerim üstü bunu.
Sikerim he.
Karşına müsteşar var la. Düzgündür.
Biliyorum. Sayın Müsteşar diyorum ama benim de ara sıra küfür etmem geliyor. Ne yapalım?
E benim de ona bakasım.
Benim de ara sıra seni öldürmem geliyor. Ne yapalım?
Eh, adam içimi okudu bak, ne yapacağız? Yapamıyoruz ama. Müsteşara sıkıyorsun. Yaşadığına da bak.
Bekle.
<clears throat> Hadi hadi. Açmıyor. Tamam.
Evet.
Knaves.
E, buyurun.
Şu an senin cezanı e, inisiyatifimi kullanarak kesip yollayacağım.
Ne kadar?
Fakat bu konuşulan, yaşanılan olayları herhangi birine yansıtırsan, herhangi birine yansıtırsan seni tekrardan içeri alırım.
Evet. Anlaşıldı.
Bilgin olsun.
Yansıtmayacağıma sana ye- anlatabilirim ancak.
Tamam. Hı.
Ee, İsa'nın üzerinde şurada şunu anlatmam lazım. Bunları arkadaşlarıma anlatmam lazım. Çünkü neden?
Anlatamazsın. Anlatmayacaksın.
Neden?
Kimseye anlatmayacaksın.
Adamım peki neden? Onu bana söyle.
İvan'ı yakaladıktan sonra anlatabilirsin.
Hey dostum ama İvan benim can kardeşim.
Anlatma. Anlatırsan
Öyle mi?
Evet.
Aa, tüh ya.
Bir problem var lütfen.
müsteşarım. Müsaade var
Buyurun.
Bir şey yapma sakın.
mı? E o zaman madem anlatacak, anla, hani anlatacağım diye tutturuyor.
Evet.
Anlatırsa ikisi de müebbetler herhalde.
Evet evet öyle olur.
Lan ben niye müebbet diyorum amına koyayım?
Bak işte.
Küfürlü konuşma hadi. Knaves Keskin. Bakalım. Olay girelim. Hmm, devlet çalışanına cinayet. Teşebbüs pardon. Bir bu var. Bir başka bir şeyin var mıydı senin?
Hı?
O
Devlet çalışanına cinayet galiba. Teşebbüs.
ruhsatsız silah bulundurmak. Ondan, ondan sonra o silah kullanmak, ateş açmak.
Doğru. Tamam. Başka?
Sen seni kim çıkarttı?
Bilmiyorum, benim kapımı açtılar birisi.
Başka ne var?
Kaçabilirdim de kaçmadım, ben buraya geldim.
Başka bir dakika dur, bir dakika dur. Kon- tamam geldin, konuşma var. Başka ne var? Ruhsatsız silah.
Ama konuşmuyor.
Ben de bakayım bir dakika, beraber bakalım. Bu ceza listesi bir dakika şimdi.
Başka bir şey yaptın mı sen? Başka da bir şey yok ya bu arkadaşın.
Yok yok evet. Taciz var aslında da taciz şimdi.
Taciz derken?
Taciz mi?
Taciz derken?
Tamam, bu arkadaş bize zorluk çıkartmadı.
Tacizci misin?
Tamam, bekle şimdi.
Taciz derken adamım?
Şimdi sana yüzde otuz bir indirim uygulayayım.
Memurum.
Bir dakika sessiz, tamam, sessiz sessiz.
Taciz demeyin bana.
altmış kamu mu, altmışa hapis mi?
altmış ay kamu mu? Ee,
altmış kamu altmış hepsini diyor.
altmış kamu daha iyi, altmış kamu daha iyi. Çalışırsın.
hayır ya bir saniye şimdi kamuyu bitirmeden uyursam yarrağı yiyorum.
Hayır.
Ee, ama hapisten durursam efendim ben biraz daha konuşsam bak ben biraz
Hapis hapis.